Arkadaşlar merhaba, bir önceki videomuzda mümkün olduğunca basit bir ekonomik sistemden bahsetmiştik. Hatta bu kadar basit bir sistem mümkün müdür pek emin değilim. Evet, örneğimizdeki sistemde tek bir kişi vardı. Bunu biraz daha gerçek hayata benzer hale getirelim. Hane halkı ve firmalarda olsun. Adamızdaki bu kişi bir şirket kurdu ve kendi iş gücü dahil bütün üretim faktörlerini bu şirkete kiraladı. İş gücünü kiraladı derken, iş gücünün kirasını aslında maaş veya ücret olarak adlandırıyoruz. Daha sonra bu kişi kendisine gereken tüm mal ve hizmetleri aynı firmadan satın aldı. Dolayısıyla bu kişinin ödemeleri yani harcamaları bu şirketin geliri oldu. Bu şirketin geliri ise şirketin harcamalarını karşıladı ve kârını oluşturdu. Gelirin harcanmayan kısmı kârı oluşturdu. Daha sonra bunların tümü bu haneye gelir olarak geri döndü. Ve bu adadaki ekonomik aktiviteyi nasıl ölçeceğimizi düşündüğümüzde, yani gayri safi yurt içi hasılayı nasıl ölçeceğimizi düşündüğümüzde, bunu değişik yöntemlerle ölçebiliriz dedik. Paranın bu kişinin elinden çıkmasını, bunu toplam harcama olarak düşünebiliriz. Veya şirket tarafından bakarsak eğer, aynı şey bu firmanın toplam gelirine eşittir. Bu şirketin toplam geliri. Hatırlayalım, bu son derece basit bir ekonomik sistem, sadece bu firma vardı. Toplam gelir bu firmanın harcamalarına artı kârına eşit. Ve bu da bu hanenin gelirine eşit. Bunu yazalım en basit haliyle. Gayri safi yurt içi hasıla eşittir hane halkı harcaması ki bu da şirketin gelirine eşit. Bu da eşittir şirketin harcamaları artı kârı eşittir hane halkı geliri. Gelir için sadece G yazalım ve bizim örneğimizde hane halkı geliri de hane halkı harcamalarına eşitti. Bu videoda konuyu daha genel şekilde ele almak istiyorum. Daha karmaşık bir ekonomik sistemi içinde yaşadığımız dünyayı ele alalım. Bunu yaparak gayri safi yurt içi hasılanın tanımını da ele almak istiyorum. Gayri safi yurt içi hasıla, yurt içinde üretilen bütün nihai mal ve hizmetlerin pazar değeridir. Bu terimlerin her birisinin ne olduğuna da bakacağız. Bütün nihai mal ve hizmetlerin pazar değeri diyoruz. Hepsinin altını farklı renklerle çizeyim dilerseniz. Evet.
Bir ülkede belirli bir zaman aralığında üretilen tüm nihai mal ve hizmetler. Yani bir aylık gayri safi yurt içi hasıladan bahsediyor olabilirsiniz veya 3 aylık veya 1 yıllık gayri safi yurt içi hasıladan bahsediyor olabilirsiniz. Veya 10 yıllık bir dönemin gayri safi yurt içi hasılasından da bahsediyor olabilirsiniz. Ancak genelde 3 aylık dönemler veya 1 yıl içinde hesaplanan gayri safi yurt içi hasıla verileri kullanılır. Bunu biraz daha ayrıştıralım, zira bu terimler oldukça enteresan. İlk üzerinde durmak istediğim pazar değeri kavramı. Bunun bize söylediği şu, ne ürettiğimizi ölçebilmek için bir yönteme ihtiyacımız var. Ve bunu yapabilmenin en iyi yolu şunu sormak. Kişiler ne kadar fayda sağlıyorlar? Kişilerin ne kadar fayda sağladıklarını gösteren en sağlıklı veri, bunun için ne kadar ödemeye razı olduklarıdır. Yani örneğin, diyelim ki birisi yıl içinde bir avokado üretmiş olsun, bir de portakal üretilmiş olsun. Avokado da portakal gibi çiftlikte üretiliyordur sanırım. Bunlar için gayri safi yurt içi hasıla bir meyve yükseldi demeyeceğiz, bunun pazar değerine bakacağız. Bir avokadonun pazar değeri 1 lira ve bu portakalın pazar değeri de 0,5 lira olsun. Bu durumda bu portakalı ürettiğimizde gayri safi yurt içi hasıla 0,5 lira, bu avokadoyu ürettiğimizde de gayri safi yurt içi hasıla 1 lira yükseldi. Bir sonraki yıl herhangi bir sebeple diyelim ki avokadoya olan talep düşmüş olsun veya insanlar bunun için artık daha az para ödemek istiyor olsunlar. Yine aynı miktarda avokado üretiliyor. Ancak üretilen bu bir birim avokadonun pazar değeri, o da diyelim ki 0,50 liraya düşmüş olsun. Bu durumda bir yıl öncekiyle aynı miktarda avokado üretilmiş olmasına rağmen avokadonun gayri safi yurt içi hasılaya katkısı portakalla aynı düzeye iner. Yani bu gerçekten pazar değerine bağlı. Şimdi buradaki bütün terimine odaklanalım. Bütün mal ve hizmetlerin pazar değeri. Evet, bütün mal ve hizmetler. Yani bütün değişik avokadoları ve portakalları hesaba katmakla kalmayıp, ayrıca bütün bilgisayarları, arabaları, lastikleri, hizmetleri de düşünmemiz gerekiyor. Yani, eğer evde bir yardımcınız varsa, doktora gidiyorsanız, bu gibi hizmetlerin hepsinin pazar değeri de gayri safi yurt içi hasıla hesaplamasında dikkate alınacaktır. Ancak illegal şeyler gayri safi yurt içi hasıla hesaplanmasında dikkate alınmıyor.
Örneğin birileri kanun dışı ilaçlar veya maddeler üretiyorsa, bunların ne kadar üretildiği veya pazar değeri bilinmiyor ve bunlar hesaplamada dikkate alınmıyor. Bunların da hesaplamada dikkate alınması gerektiğini iddia edenler olabilir ancak bunlar yasak ve aslında hiç olmamaları gerekiyor. Ayrıca ev içinde üretilen ve tüketilen şeyler de hesaplamaya dahil edilmiyor. Örneğin, diyelim ki çocuğunuza bakması için birisini tutuyorsunuz, sigortasını yaptırıyorsunuz, maaşını ödüyorsunuz. Bu gayri safi yurt içi hasıla hesaplamasına dahil ediliyor. Bir hizmet alıyor ve karşılığında ödeme yapıyorsunuz. Ancak eğer çocuğunuza kendiniz bakıyorsanız, bu gayri safi yurt içi hasıla hesaplanmasında dikkate alınmıyor. Şimdi düşünelim, eğer bir bahçe bakımı şirketi kurar ve diğer kişilerin çimlerini biçersem. Hatta eşim çıkmaya başlamadan önce bana çimleri biçmem için para ödüyordu. Bu gayri safi yurt içi hasıla hesaplanmasına dahil ediliyor. Ben aynı bahçenin çimlerini biçmeye devam ettim ancak artık evlendiğimiz için bu benim de bahçem oldu. Dolayısıyla çim biçme işi için artık para almaz oldum ve gayri safi yurt içi hasıla hesaplanmasında dikkate alınmadı. Bütün kelimesi, kaydı tutulabilen tüm mal ve hizmetleri kapsıyor. Eğer iki kişi arasında o mal veya hizmet için para alışverişi varsa, gayri safi yurt içi hasılaya dahil ediliyor. Şimdi burada ilginç bir yer geliyor. Gayri safi yurt içi hasıla konusunu ilk kez öğrenmeye başladığımda bunu biraz akıl karıştırıcı bulmuştum açıkçası. Nihai mal ve hizmetler kavramını. Evet, nihai mal ve hizmetler kavramı. Bunu anlayabilmek için kodların nasıl üretildiğini düşünelim şimdi. Pamuğu üreten bir çiftçi var. Pamuğu üretebilmek için pek çok şey yapılması gerekiyor. Toprağa bakılması, pamuğun toplanması vesaire ve diyelim ki iş gücü için 5 lira ödedik. Tarla belki kiralıktı, tarla kirası için de 4 lira ödemiş olalım. Üretim yapabilmek için daha pek çok girdi gerekiyor ancak detaya girmeyeceğim. Pamuk üretebilmek için ayrıca elektrik gideri, su gideri, pek çok şey var aklınıza gelebilecek. Bunlar sadece ham haldeki pamuğu elde edebilmek için yapılan giderler. Diyelim ki ham pamuğun piyasa fiyatı 10 lira olsun. Pazar değeri 10 lira. 10 lira değerinde ham pamuk. Daha sonra bu ham pamuğu alarak üzerinde biraz daha çalışabilirsiniz. Diyelim ki bu aşamada iş gücü için 6 lira daha ödedik. Ve bu aşamada da makineler, elektrik ve diğer pek çok şeye daha gerekli olacak. Ancak yine detaya girmeyeceğim, zira ana mantığı kavramak için bu detaylara zaten gerek yok.
Evet, ham maddeyi 10 liraya aldık. Üzerinde çalıştık, iş gücü için 6 lira daha ödedik ve pamuktan yapılmış iplik elde ettik. Pamuktan yapılmış iplik bir aramaldır. Diyelim ki pamuk ipliğin pazar değeri de 20 lira olsun. Belki burada başka bir aramal daha var ve bu da diyelim ki iplik boyası olsun. Neyse, boyayı sonra ekleyelim. Şimdilik natürel renkli iple devam edelim. Bu 20 liralık ipi aldım ve üzerinde biraz daha çalıştık. Diyelim ki iş gücü için 10 lira daha ödedim ve pazar değeri 30 lira olan bir pamuk ipliği elde ettim. Daha sonra değeri 30 lira olan bu pamuk ipliği aldım, üzerinde biraz daha çalıştık ve diyelim ki iş gücü için 5 lira daha ödedim. Boyamayı da şimdi yapalım. 1 lira da boya için ödedim, evet, 1 liralık boya burada. Ve bu sürecin sonunda diyelim ki pazar değeri 50 lira olan bu kotu ürettim. Bu işlemi yaptığım süreyi de düşünelim. Hesaplamada süre oldukça önemli ve bizim örneğimizde bu üretim sürecinin bir yıl sürdüğünü varsayalım. Diyelim ki bunların tümü 2012 yılı içerisinde oldu ve 2012 yılının gayri safi yurt içi hasılasından bahsediyor olacağız. Şimdi gayri safi yurt içi hasılaya katkı nedir bu durumda? Eğer burada nihai dememiş olsaydı, bütün mal ve hizmetlerin fiyatlarını alacaktık. Yani bu 5 lirayı, bu 4 lirayı, bu 10 lirayı ve bu 6 lirayı. Bu şekilde yapsaydık, bu kotun gayri safi yurt içi hasılaya katkısı çok büyük bir sayı olurdu. Fazladan bir kere değil, gerçekte yaratılmış olan değerin 4-5 katını bulmuş olurduk. Çünkü düşünürseniz aslında bu değerlerin tümü buradaki 50 liralık nihai malın fiyatının içinde. Dolayısıyla gayri safi yurt içi hasılaya olan gerçek katkı için sadece nihai malı koymalısınız. Buradaki ara malları veya bu ara malları üretmek için alınan hizmetleri hesaba katmamalısınız. Bu malı üretmek için yapılan bütün bu işlemler zinciri gayri safi yurt içi hasılada 50 liralık bir artış sağlıyor. Bir başka videomuzda eğer yıl içerisinde bu noktaya kadar gelmezseniz, eğer ara mal aşamasında kalırsanız bu durumda neler olacağını da ele alacağız. Ancak diyelim ki bu noktaya kadar geldik ve bu durumda gayri safi yurt içi hasılaya sadece nihai malı dahil ediyoruz. Bunların tümü aynı ülkenin içinde üretildi. Muhtemelen gayri safi hasılaya diye bir terimi de duymuş olmalısınız. Evet, gayri safi milli hasıla.
Bu iki terim arasındaki temel fark şudur. Gayri safi yurt içi hasıla der ki, diyelim ki Türkiye hakkında konuşuyoruz. Elimden gelen en iyi şekilde çizeyim. Gayri safi yurt içi hasıla der ki, eğer ülke içinde üretilmişse kimin tarafından üretildiği ile ilgilenmiyoruz. Meksika'dan birisi de gelip burada üretmiş olabilir, Kanada'dan birisi de olabilir bu. Çinlilerin sahip olduğu bir fabrikada da üretilmiş olabilir. Ancak bu, Türkiye ülke sınırları içerisinde üretildi. Bu sebeple gayri safi yurt içi hasıla hesabına dahil edilir. Eğer bir Türk vatandaşı yurt dışına gider ve başka bir ülkede üretim yaparsa, bu gayri safi yurt içi hasıla olarak sayılmaz. Eğer bir Amerikalının sahip olduğu bir şirket başka bir ülkeye gider ve o ülkede bir şeyler üretirse, ürettikleri gayri safi yurt içi hasıla hesaplamasına dahil edilmez. Kişilerin hangi ülke vatandaşı olduğuna odaklandığımız terim gayri safi milli hasıladır. Karışmaması için tekrar etmek istiyorum. Eğer gayri safi milli hasıladan bahsediyorsak, milliyetin Türk olmasından bahsediyoruz. Türk vatandaşlarının kazançlarını düşünüyoruz. Yani Kanadalıları dikkate almıyoruz. Ancak yurt dışında iş yapan Türkleri dikkate alıyoruz. Yani gayri safi yurt içi hasıla kavramı oldukça basit. Bu sınırların içinde üretilmiş olmalı. Ülke sınırları içerisinde üretilmiş olan tüm mal ve hizmetler. Kimin ürettiğine ve üreticinin milliyetinin ne olduğuna bakmıyorsunuz. Ve bu ülkenin vatandaşlarının ülke sınırları dışında yapmış oldukları mal veya hizmet üretimini dikkate almıyorsunuz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.